Baba, sana dünyada verilecek en büyük acı nedir?
Seni kaybetmekten daha kötü ne olabilir benim için oğlum?
O zaman sana en büyük acıyı ben veriyorum baba.
Murat?
Gidiyorum. Şimdi biraz da sen ağla baba. Pir Sultan gibi bir adamın ocağını dağıttın.
Oğlum!
Şu karşı yaylada göç katar katar, bir güzel sevdası serimde tüter. Bu ayrılık bize ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Bu ayrılık bize ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Şu benim sevdiğim başta oturur, bir güzelin derdi beni bitirir. Bu ayrılık bize zulüm getirir. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Bu ayrılık bize zulüm getirir. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni.
Ya işte böyle erenler, gururu incinen, horlanan Hızır, Pir Sultan'ın ev halkını hiçbir yerde bulamadı. Pir'in emanetini dağdan dağa göçüren bir halk, acıyı bal eyleyen bir sevgi vardı ortada. Bir erenler vah vah! Hızır tüm öfkeye kesti. Taşıdığı tuğdan sancaktan utanmadan mazlumların kanına girdi.
Hızır! Seni de bir gün çıkarırlar evinden, Allah'ın adını koma dilinden, kurtulamazsın Azrail'in elinden, dünya kadar zulmün olsa ne fayda? Hızır yaramaz adamdı erenler. Bir gün Sanem'i de buldu, Sanem'in erini de. Hızır'ın hınzırlığını ne siz sorun ne de ben söyleyeyim. İşte böyle erenler. Başkasının acısını kendi acısı bilen bu dost yüreğin acı türküsü sürdü gitti. Ama bitmedi. Bitmez de bu türkü. Yıllar bulutlar gibi geldi geçti. Pir Sultan durmadan dolaştı. Çaldı, söyledi, ağladı, inledi. Adını duymayan il, deyişlerini duymayan kul kalmadı.
Nasıl yar diyeyim ben böyle yara, ben böyle yara. Mecnun edip şöyle saldıktan sonra, saldıktan sonra alemin bağına bülbüller dolmuş, neden benim gülüm solduktan sonra, solduktan sonra. Alemin bağına bülbüller dolmuş, neden benim gülüm solduktan sonra.
Tatlı bir acı dağlardan inip, derelerden çıkıp yüreğine bıçak gibi saplandı. Hasret. Ve bir gün köyüne döndü.
Şu dünyanın hesabını bizden sorarlar. Hesap vermeye elde fermanım mı var? Eşkıya gelir deyip korku verirler.
Benim ipek yüklü kervanım var. Ah benim ipek yüklü kervanım var. Can alıcı gelmiş canım almaya, can vermeye benim dermanım var.
Biz bebeyken Pir Sultan diye bir ermiş yaşarmış bu köyde. Osmanlı'yı kızdırmış sürmüşler. Sonra canlarına musallat olmuşlar. Yakılıp yıkılmış. Tüm canlar her bir yana dağılmıştır. Kimi ölmüş, kimi göçüp gitmiştir. Yedi Yezid Hızır Paşa etmiştir bütün bunları. Hızır Paşa etmiştir bütün bunları. Hızır Paşa.